En aşk dolu 5 tane burç var biliyor musun? Eğer bu burçlardan bir tanesi senin burcunsa çok şanslısın. Aşk dolu bir gelecek bekliyor seni. Eylül Dikmen, astrolog, anlatıyor bu 5 burcu. Belki de sen varsın, dikkat et. Dinliyoruz şimdi.
En aşk dolu 5 burç. Bakalım bu 5 burç içerisinde sen var mısın? Varsan çok şanslısın. Eğer sen de varsan aşk ile ilgili güzel haberler almaya, sevmeye ve sevilmeye hazır ol. Bu videonun karşına çıkması tesadüf değil. 1 numarada yengeçler, 2 numara akrepler, 3 numara teraziler, 4 numara aslanlar ve 5 numara balıklar. Bu 5 burcumuz aşk hayatı ile ilgili harika haberler almaya hazır olsun. Eğer aşk hayatında 3. kişi sorunların varsa, tıkanıklıkların, kısır döngülerin, sürekli aynı döngüyü yaşıyorsan, ayrılıyorsan, aldatılıyorsan, evliliğe bir türlü ilişkin gitmediyse ya da evlilik problemleri yaşıyorsan DM üzerinden ilişki şifalandırma ile ilgili bana ulaşabilirsin. En çok tutulan seansımızdır. Görüntülü veya sesli seans seçeneklerimiz de mevcut. Tamamen enerji çalışmasıdır. Bu videonun karşısına çıkması tesadüf değil. Harika bir reiki enerjisi yükleyeceğim. Enerjiyi aktif etmek için gerçek aşk benimle yazmayı unutma. Beni takip et ve bu burç gruplarından biri olan arkadaşına bu videoyu gönder. Şimdiden şifa olsun. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Evet, astrolog Eylül Dikmen bu burçları açıkladı ve aralarında sen de varsın muhtemelen. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.